Baktığımız zaman genetik hastalıklara ne yazık ki bazı taşıyıcılar vardır. Bunlar gizli taşıyıcılar olabilir. En çok da rastlandığımız Akdeniz anemisi, talasemi dediğimiz hastalık. Son zamanlarda artık televizyonlarda da medyada gördüğümüz SMA dediğimiz ne yazık ki bazı kas hastalıkları ve bazen de diğer fonksiyonları etkileyen akciğer olsun, solunum yolu olsun etkileyen kistik fibroz gibi hastalıklar biraz daha fazla gözükmektedir. Aslında tüp bebeğin getirdiği ve onun üzerine eklenen genetik incelemenin getirdiği en büyük faydalardan bir tanesi. Özellikle akraba evlilikleri veya bazı daha küçük bir aile çevre içerisinde evlenen çiftlerde bu tür hastalıkların görülme ihtimali biraz daha fazla. Ne yazık ki bunların karşılaşma ihtimalleri fazla. Türkiye'de baktığımız zaman da bu tür genetik taşıyıcılıkların biraz fazla olması nedeniyle genetik inceleme yaparak embriyoda bu tür hastalığın varlığı bakılarak bu konuda sağlıklı olan embriyo seçilip rahme koyarak gelecek nesilleri de koruyabilmekteyiz. Bizim genetik altyapı taşıtlarımız kromozomlardır. Her hücremizde bulunur. Belli bir sayıda olması lazım. Ve bunları biz anneden işte 23 kromozom, babadan 23 olmak üzere toplam 46 kromozom olarak alıyoruz. Ama bazen bu alımda hatalar olabiliyor. Yani sayısal hatalar. En tipik örneği de Down sendromunda olduğu gibi. Özellikle bayanın yaşı ilerleyince, tekrarlayan gebelik kayıpları varsa bu tür durumlarda biraz daha fazla görüyoruz. Yani bir tarafta kromozom sayısal problemler ama diğer tarafta ise mutasyon dediğimiz taşıyıcılık olabiliyor. Ve her iki durumu da açıklığa kavuşturabilmek için de yine tüp bebek tedavisinde embriyoları genetik inceleme yaparak bunları ayıklayabiliyoruz. Bence tüm hastalara bilgi verilmesi lazım. Bu biraz da kişiselliğe de hani girmektedir. Ama özellikle kimlerde ısrar ediyoruz biz? Kadının yaşı 40 yılın üzerindeyse, demin bahsettiğim gibi tekrarlayan bir gebelik kaybı varsa, tüp bebekte tekrarlayan başarısızlıklarımız varsa ya da ailede bilinen genetik bir problem varsa, daha önce Down sendromlu bir çocuğu olabilir, ailenin ya da yakın akrabalarında yine bu tür problemler olabilir. Bunlar risk faktörüdür ve bu gibi durumlarda özellikle ısrarcı olmaktayız. Açıkçası yaşı 23 dahi olsa Down sendromlu çocuk sahibi olabilir. Onun için tüm hastalara bu bilgi verilmesi lazım. Önemli olan risk faktörlerini özellikle hastaya söylememiz lazım. Buna göre, risk algısına göre de hastalar tedavi isteyip istememek konusunda karar vermeleri gerekmekte. Ne kadarı dersek yaklaşık 100 hastanın 10'u genelde genetik incelemeyi istemektedirler. Ama bilinen bir problem varsa önceden anne babanın bunu bilmeye hakkı var. 35 yaş üzerinde ise özellikle 35, 42, 43 yaşa doğru gelindiği zaman eğer hastanın embriyo sayısı fazlaysa genetik inceleme yapmak tüp bebek başarı şansını arttırıyor.
Diğer bir nokta ise yelpazenin diğer uç noktasına gidelim. 42-43 yaşından sonra ise ne yazık ki hastanın genelde bir embriyosu, ikinci embriyosu olması bile şans olabiliyor. Bunlar ise genetik inceleme yapmak şu an biz doktorların bile tartıştığı bir konu. Eğer bir embriyosu varsa bazen genetik inceleme yapmıyoruz ve hastanın tercihine bağlı olarak da transfer ediyoruz. Ama özellikle 35, 41-42 yaş grubu tavsiye edilen grup. Sadece genetik inceleme değil, tüp bebek tedavisi olarak genellersek daha doğru olur. Çünkü her iki uygulamada da oldukça iyi bir yerdeyiz. Hem Avrupa'da olsun hem Amerika'da olsun sonuçlarımızla oldukça iyi, güvenilir sonuçlar elde edebiliyoruz.